Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu anda iki bin dört yüz seksen kupadayım. Kendi destem üzerinde bir tane değişiklik yaptım. E, varil yerine prens ekledim. Bakalım bu şekilde ne kadar iş yapacak. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Bol şansla kaptık. Bakalım. İki gündür video çekmiyorum. Umarım özlemişsinizdir. Ben özledim çünkü video çekmeyi. Birkaç ufak işim vardı. O yüzden müsait olamadım. İlerleyen günlerde günde iki tane video yapabilirim bazı günlerde. E, bu video atmadığım günlerin acısını çıkartmak için. Şöyle küçük prensi gönderdim. Muhtemelen hafta sonu yaparız. Bu arada video destek olmak için like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Şansımıza da sanırım elektrodev geldi. Şöyle hemen Mega Şövalye'yi gönderdim. Bir de yetenek basalım. Birazcık agresif oynadın. Bu sana pahalıya patlayabilir. Ölme küçük prens. Ah be, yaşasaydın var ya. Kuleyi alabilirdim belki de. Şu an oha, o kadar iksiri de bulması çok saçma. Tamam. Fazla hasar verdik ama burada alsaydık iyi olurdu. Bir de şansa prensi tam zamanında eklemişim. E, bu elektro deve karşı pek bir şey yapamıyorum kendi destemle. Prens beni kurtarabilir. Bir de yeni bir turnuva geldi, öfke turnuvası. Onu belki bu akşam yayında oynayabiliriz. E, bir deneme yaptım kendi hesabımda ama pek de tutarlı olmadı. Böyle on sekize kadar yenilgisiz geldim. Sonrasında bizi birazcık tokatladılar. İlk ona falan girdim ama video yapmak için yeterli değildi. O yüzden çöp oldu maalesef.
You know who I am?
Eğer deste önerisi istiyorsanız oynadığım desteği, e, videonun açıklamasına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Güzel bir yetenek bastık. Hadi Mega Şövalye artık. Tamam, sonunda. Onlar kuleye doğru gitmez tabii ki. Bir canla zıpladı, helal olsun. Şimdi şöyle hızlı bir atak deneyeceğim. Rakip birazcık şaşırabilir. Tam zamanında atıcı yetişmesin. Tamam, güzel. Kasırgayı attı ama zaten kuleyi aldım. Şöyle çarpmayı atacağım. Onun tarafı açılsın. Oradan kart atabileyim. Tamam, güzel. Prens vuruyor oradan. Kolay eriteceğiz elektrodevi. Eridi bile hatta. Tamam, o yarasalar orayı halletti gibi. Okçular onu alabilir mi? Gerçi atıcı tankladı orayı. Tamam, şöyle bir prens. Yetenek. Bir basamadım ya. Tamam, şöyle çarpma, zaten maç bitti. Şöyle oyalayalım onları. Tamam, güzel maçtı. Hemen bir son iki maça geçelim.
Evet, rakibimizi bulduk. Anaban'ın yan çarı gibi bir şey bu. Anaban değil ama ona benzer bir oyuncu toksiklik olarak. Yine bol şansımı diledim ama yenersem emoji atar mıyım bilemiyorum. Ne oynadığını tam tahmin edemiyorum ama e, bildiğim bir destesi şey var.
Um, excuse me,
Kıvılcım Dev. Minyon sürülü bir deste. Şöyle bir atak deneyelim. Alev topu olabilir belki. Okları varmış. Tamam, şöyle bir çarpma. Bak, birini ıskaladık. Tam ortadakini. O vurursa cidden o vurdu ya. Şaka gibi. Iskaladığımız minyon geldi. Bedelini ödetti. Bir daha ıskalamam. Şöyle bu sefer tersten gidelim. Keşke gitmeseydik. Okçuları da evrimli, birazcık tehlikeli. Burada varil belki işime yarayabilir ama gerçi devi olduğunda varsayarsak prens de iş yapabilir. Ama minyon sürüsü çok tehlikeli. Sadece çarpma yeterli olmayacak çünkü. Haydut. Tamam, şöyle atalım. Güzel.
What up? Future king over here.
Hasarda birazcık fark açmak işime yarar çünkü maç boyu muhtemelen defans yapmaya zorlanacağız. Ne kadar vurursak o kadar kar. Yeteneği refleks olarak bastım. Niye bastım inanın ben de bilmiyorum. Hiç de bir işe yaramadı aslında. Umarım okları falan dönmez. Dönmüş. Duvar yıkıcıyla aslında tanklayabilirdim de iksirim yoktu o anda. Mecbur haydut yalan oldu. Birazcık fazla iksir kullandık defansta. Şu an evet, onu da beklemesi güzel olur. Bunu sinirlendirmeyelim. Şöyle arkadan çıkalım. Minyon sürüsüne üç kart döngüsünden yararlanıp iki tane çarpma atabilir miyim onu düşünüyorum. Birazcık imkansız gibi ama bakalım. Şöyle bir çarpma. Çok güzel. Yanlış attım zannettim de yetenekle bastım. Milim canlı yaşıyor derken nazar değdi. Tamam, şöyle ters tarafa doğru gelin. Aa, şansa bak. Tamam, iskeletler arkaya gidin. Sakın prense dokunmayın. Prensin şarjını kesti bir tanesi. Neyse. Şöyle bir madenci bir çarpma yapsam fena olur mu? Olmaz.
Madenci vur. Evet, tam istediğim gibi olmadı ama en azından rakibe çok fazla kart attırdık. Tek iyi yanı bu. Şöyle bir savunma yapalım. Tamam, çarpmayı şöyle göndereceğim. Vur haydut. Aslanım benim. Bir de kuleye vur. Sen var ya kralsın. Şöyle oklar atmaya zorlayalım onu. Tamam, bir de tersten atak yapalım. Hadi. Şöyle çarpma. Ama oha ya, nasıl savundu orayı? Çok ilginç. Evrimli okçuların iyi olduğunu biliyordum da sol tarafı savunamayacağını düşünmüştüm. Güzel savundu. O prens aslanım benim. Son anda dokundu deve. Bütün kartlarım elinden geleni yapıyor şunu yenmem için. Ben de elimden geleni yapacağım ve yeneceğim. Tamam, öyle bir şey yok. Tersten o kadar da değil. Mini Pekka aman diyeyim. Tamam. Ya da şöyle Mega Şövalye atalım. Sol tarafı şöyle haydut çarpma atacağım. Evet, şu an umarım ikinci çarpmayı döndürebilirim. Yoksa bayağı sıkıntı yaşayacağız. Döndürdüm gerçi. Hem de çok güzel döndürdüm. Evet, sana emoji atmak istiyorum ya. Şu maç garanti olsun. Hırsımızı çıkartalım. Haydut yine kuleye vurdu. Mini Pekka'yı yanlış attı. Ve kazandık. İşte bu. Hemen de emojimizi gönderelim. Bu hak eden bir oyuncu. Evet, rakibimizi bulduk. Rob. İtalyan bir oyuncu. Bol şans. Kendisini severim. Ama destesini sevmem. Destesini de ezbere biliyorum neredeyse. Ee, Köstebek ve Balon'un aynı destede olduğu bir deste oynuyor. Yani ne kadar garip olduğunu siz düşünün. Şöyle madenci atalım. Yavru ejderi, mızraklı goblini falan da var. Evet, onların bir tanesi vurur mu? Vurmaz. Çok da fena bir eşleşme değil gibi duruyor aslında ama yani hiç de kolay değil bence. Çünkü rakibin hamleleri beklenmedik hamleler oluyor genelde. Yani köstebek ve balonu nasıl bekleyebilirsiniz ki zaten? Şöyle yarasaları böleceğim. Şu an saldırmaz herhalde, bekler. Bunu dediğim an balon yeseydim biraz üzücü olurdu. Yemedik. Tamam. Barbarların olduğunu hatırlamıyordum bu arada. Göstermiş oldu. Evrimli barbarlar birazcık sıkıntı.
Tamam bakalım. Terse mi? Aynen arkaya atacak. Ezberlemişim bu hamlesini. Tamam güzel. Şimdi muhtemelen barbarlarını çıkartacak burada. Çünkü Kara Prens'ini en son kullanmıştı. Şöyle hızlıca destekledim. Oklara iksiri yetmeyebilir. Tamam. Burada haydutu kullanabilirim. Canı çok yok zaten onların. Gerçi atmaya bile gerek kalmadı. Tamam şimdilik güzel gidiyoruz aslında da gerçi gitmiyoruz. Hem sağ hem sol daha dokunmamışız.
Uh, excuse me, don't you know who I am?
Biz kulesine hiç madenci de mi atmadık? Defans yapmaktan sanırım atak yapmayı unutmuşuz. Normalde yani bu eşleşmede böyle olması gerekiyor. Çok güzel kule gördü onu. Şöyle çarpma. Çok güzel çarpma attık. Şöyle bir de yetenek basalım. Yeteneği güzel bastık da orada küçük prensi destekleyecek bir şey yoktu. Tamam şöyle. Elinden barbarı çıktı. Burada destekleyebilirim aslında. Şöyle tersten bir haydut. Küçük prense destekleyeceğim. Tamam benim küçük prensim ne kadar oyalanırsa benim için o kadar iyi aslında. Şu an bayağı güzel. Barbar atarsa yetenek de basabilirim. Köstebek mi? Yetenek de bastım. Bak zekice. Gitti onu tersten attı. Şöyle bir yarasa. Çok güzel. Balon atması iyi oldu çünkü oklara yetişmeyecek iksiri. Tamam. Ya da şöyle madenci atalım, tanklasın orayı. Bir taneden fazla vurmadı. Güzel. Oha iksiri yetişmiş mi? Bunu beklemiyordum. Tamam şöyle atalım. Şu an elinde barbarı da yok. Bakalım ne yapacak. Yetenek bastım. Evet onlara çarpma. Köstebeği defansa attı. Hadi Mega Şövalye. Çok uyuşuk gibi hareketler yapıyor ya. Bazen böyle vuruyor ama maçın genelinde sanki kartı zorla oynatıyoruz gibi. Az biraz atılgan olsa işime yarardı. Haydut oradan kuleye. Hadi kızım. Aslansın kızım. Haydut şaşırtır. Rakip de şaşırdı. Tamam şöyle. Balon gelebilir. Çok güzel. Şöyle bir Mega Şövalye. Tamam. Çarpmayı da şöyle attım. Çok güzel tutturduk. Şimdi maçı almaya geliyorum. Küçük Prens ölme. Yani ölme dedik ya.
Oraya barbar evet geldi. Maçı alamadık bu arada. Sıkıntıdayız. Tamam şöyle. Küçük Prens sol tarafı destekler misin? Çok iyisin. Ters tarafa bir atak yapalım. Tamam haydut. Ah be ama çok iksir attı. Şöyle madenci. üç kart döngüsü açık zaten. Evet kazandık. Güzel. Çok zorladı ama sağlam oynadık ve kazandık. Bakalım kaç kupa almışız. otuz kupa. Desteğe prens almak bence çok güzel olmuş. Böyle oynayabilirim bundan sonra. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Şöyle son bir eşleşmelere bakalım. Yani üçü de sanki çok da iyi eşleşmeler değil ama güzel kazanmışız. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.